Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz aynı zamanda Şırnak'ta Cudi Dağı eteklerinde bir yangın çıktı ve bu yangın uzun süre devam etti. Bölge halklarının iddialarını meclis kürsüsüne taşımak istiyorum. Sosyal medyaya bizzat düşen videolar, görüntüler oldu biliyorsunuzdur ve bu iddialar çok daha vahim bir hal almaya başladı bu görüntülerle beraber. Birinci iddia şudur değerli yurttaşlar, yangının güvenlik güçlerince bizzat çıkarıldığıdır. İkinci iddia, halk yangına müdahale etmek istese de, köylüler yangına müdahale etmek istese de bu müdahaleye izin verilmediği, yangına oradaki yetkililer tarafından müdahale edilmediği gibi üçüncü iddia ise halkın engellendiği noktasındadır. Burada bu anlamıyla bu iddialar ve güçlü görüntüler doğrultusunda İçişleri Bakanlığı'na, Tarım ve Orman Bakanlığı'na, Milli Savunma Bakanlığı'na bir kez daha sormak istiyorum. Bu iddialar doğru mudur? Yangına müdahale edilmemiş midir? Etmek isteyen yurttaşlar, etmek isteyen köylüler, etmek isteyen halkımız engellenmiş midir? Ve iddia edildiği gibi bu yangını bizzat güvenlik güçleri mi çıkarmıştır? Bunların cevabını bize, bizlere, halkımıza vermek zorundasınız. Öte yandan değerli yurttaşlar, ne yazık ki bir doğa katliamı daha var. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi ülkenin dört bir yanında aslında bu sürdürülüyor, sürüyor bilinçli politikalar dolayısıyla. Deprem bölgesinde Hatay'da deprem gündemiyle iç içe geçmiş bir kıyım hazırlığı söz konusu. Antakya ilçesine bağlı Dikmece ve Karaali mahalleleri başta olmak üzere aslında birçok mahallede istimlak yoluyla, acele kamulaştırma yoluyla tarım arazileri ve asırlık zeytin ağaçları, zeytinlikler imara açılıyor, buralara el konuluyor. Halkın geçim kaynağı olan ve yaşam alanı olan bölgeler imara açılıyor. Geçtiğimiz hafta geçirilen torba yasayla beraber bu da ne yazık ki meşrulaştırılmış durumda. Mülk sahiplerine çok komik rakamların ödeneceği açıklanırken bu acele kamulaştırmanın zeytin yasasına ve temel haklara aykırılığını da biz geçen hafta hem Dikmece'den hem de meclis kürsüsünden torba yasa görüşülürken bizzat gündeme getirmiştik. Ama ne yazık ki gerek genel kuruldaki sözlerimiz, sorularımız, gerek soru önergeleriyle sorduklarımız aslında cevapsız bırakılmış durumda. Hiçbir yerden buna dair bir cevap alamamış, yanıt alamamış durumdayız. Yasama yılının son haftasında yine biliyorsunuz bir dayatma yoluyla, aslında meclis çoğunluğu yoluyla torba yasa bu yağmanın